وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله وإما ينزغنك نزغ فاستعذ بالله وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. صدق الله العظيم.
Hayırlı geceler diliyorum sevgili seyircilerimiz. Allah'ın selamı, bereketi, rahmeti hepinizin, hepimizin üzerine olsun diyerek başlıyoruz bugün Sahurname programımızda sözlerimize. Yine Allah kelamıyla başladık. bir iki üç derken Hocamızın izleyenler bilecektir. Önce bir yokuş tırmanış diye tarif ettiği günlerin sonuncusuna geldik. Önü rahmet diye bildiğimiz, iman ettiğimiz Ramazan'ın üçte birlik dilimi bugün bitecek. Artık ortası ve sonuna ait tekrar değerleri hocamızdan alırız biz. Ama bu ilk on günü oruçla, ibadetle, hayır-ı hasenatla geçiren insanlara vallahi ne mutlu onlara. Etrafımızda bu rahmetten istifade edemeyenleri gördükçe ya da biz öyle zannettikçe içimiz kanıyor. Cenab-ı Allah inşallah Ramazan'ın bereketinden istifade etmek üzere bütün etrafımızdaki insanlara da iman nasip etsin, hidayet nasip etsin diyelim. Yusuf Kavaklı hocam bugün bizlerle sohbet edecek yine her zaman olduğu gibi.
Evet.
Hocam yokuş bitiyor herhalde, artık düzlüğe mi geçiyoruz?
Efendim, bitti. Bitiyor değil, bitti. Bitti, geri getirmeye gerek yok, bitti. Oruç başladı mı? Yani sahura kalktı mı millet? Kalktı. Oruç bitti azizim. Ha, sıcak olacakmış işte, akşama kadar susayacakmış filan. Onların hepsi teferruat. Ben saygıdeğer seyircilerimize hayırlı sahurlar niyaz ediyorum. Mevla on evveli rahmet dediği o rahmet mevsiminin son gününü idrak ediyoruz. Ee, oruç tutan ama mazeretleri dolayısıyla da tutamayanlar da dahil olmak üzere Mevla bu mübarek ayın feyiz ve bereketinden istifade etmeyi herkese nasip etsin inşallah.
Amin.
Ve ağız tadıyla, sağlıkla, sıhhatle bayrama ulaşmayı hepimize nasip etsin Mevla.
Amin. Amin.
E, dolayısıyla işte bir iş ki başlanmıştır, o bitmeye mahkumdur demezler mi? Benim askerde bir çavuşum vardı. Efendim bu bin dokuz yüz yetmiş dokuz seksenin o cavcavlı zamanları, ihtilalden önceki o sulandırılmış bir sıkı yönetim dönemi vardı. O dönemlerde efendim kış, yaz, fırtına Ankara'da efendim bir gün dedim ki Zeki evlat ne var ne yok ya, nasıl gidiyor hayat? Hocam günler ne kadar zalim olursa olsun bitmeye mahkumdur dedi.
Eyvallah. Eyvallah.
Günler ne kadar sıkıntılı olursa olsun bitecek mi? Bitecek. Ama ömrümden ne götürecek, bana ne kazandıracak? Şimdi saygıdeğer seyircilerimiz, bizler de dahil olmak üzere içinde şu on gündür Ramazan orucunu tutuyoruz. on günlük Ramazan orucu bana, eşime, çocuklarıma, aileme, yurduma, yuvama ne kazandırdı? Ne elde ettim? Bu önemli. Yoksa biz dünyadan gider olduk, kalanlara selam olsun. Bizim için hayır dua kılanlara selam olsun. Sala verile kastımıza, gider olduk dostumuza, namaz için üstümüze duranlara selam olsun diyecek yarın öbürsü gün. Dolayısıyla herkes bu dünyadan gideceğine göre azizim, sevgili ağabey, Bu dünyadan gider iken imanla ve salih amelle gitmek önemli. Hani dün dedik ya vel asri innel insane lefî husrin illellezîne âmenû ve amilus salih amel. Salih amel nedir? Salih amel namazdır. Salih amel oruçtur. Salih amel zekattır. Salih amel anneye babaya hürmettir. Salih amel yaşlılara hürmettir. Salih amel küçüklere şefkattir. Salih amel fakirin, fukaranın, muhtacın, öksüzün, yetimin ihtiyacını temin etmektir. Sayabilirsen istediğin kadar say. Salih amel efendim yükünü taşıyamayana yardım etmendir. Salih amel arabasına, arabaya binmek için gayret gösteren ama bir türlü binme gücü bulunmayanın elinden tutup, kolundan tutup onu arabaya bindirmektir. Salih amel kimseyi üzmeden, toplu taşım araçlarında kimseyi üzmeden, kimseye sıkıntı vermeden yolculuğa devam etmektir. Daha sayayım mı? Daha saymaya gerek yok. Onun için salih amel sadece namaz.
Eyvallah.
Sadece namaz salih amel değil. Sadece oruç salih amel değil. Sadece zekat salih amel değil. Şimdi saygıdeğer seyircilerimiz hatırlayacak, zaten de hatırlayacak. İlk tera şeyde sahurda dedik ki eliyle can yakan, dili ile kalp kıran, hayır yapma imkanı olduğu halde hayır yapmayan, yapamayan kişi sittin sene oruç tutsa bu orucun hak nazarında değeri yoktur dedik.
Hocam dün de konuşurken söylemiştik ya, hani Ramazan bizde ne gibi bir değişiklik yaptı diye.
Sittin sene senelerce.
O sorunun altında şöyle bir soru eklersek, hangi seviyede inanmış olursa olsun, hangi seviyede İslam'ı yaşamaya çalışıyor olursa olsun, Ramazan geldiğinde o insanın yaşantısında müsbet manada bir değişiklik yapacaktır mutlaka.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Biraz aslında bu anlamda kendimizi bir hesaba çekmek lazım.
Tabii, tabii, tabii.
Ramazan'dan önceki yaşantımızdan bu Ramazan'ın ilk on günlük diliminde hayatımızda neler değişti acaba?
Hemen şunu söylemek istiyorum e, Gürkan Bey. Ben şimdi bir camide vaaz ederim. Zaten ancak cuma günü bir camide vaaz edebiliyoruz. Ee, önümde de su bardakla beraber durur. Her üç beş kelimede bir ağzım kurur benim. Azıcık şeker başlangıcı gibi bir şey var. Efendim o suyla e, o konuşmayı bitiririm. Hutbeye çıktığım zaman orada su içme imkanım yok. Orada e, kuvvete kalmış o. Şimdi Ramazan'ın ikinci haftasını geçen hafta, Cuma günde Ramazan iki haftadır ben hiç su ihtiyacı hissetmedim arkadaş.
Ben senelerdir oruç tutan bir adamım, herkes gibi. Senelerdir oruç tutan bir adamım. Ben Ramazan'ın biri gelir, ben oruç tutuyorum, oruca başladım derim, beynimde biter. Ben bugüne kadar hiç açlık bilmem, hiç susuzluk bilmem. Bunu söylerken saygıdeğer seyircilerimiz atıyor falan demesin. Ben bilmem azizim. Niye? Ben inanmışım ki ben bir ay boyunca bu orucu tutacağım arkadaş. Öyleyse baştan niyet etmişim, Allah da bana öyle kolaylık vermiş. Şimdi bizim vatandaşlarımızın her kademesinde Ramazan'ı hissediyorsun abi. Şimdi çık şu Mecidiyeköy'ün otobüs durağına akşam saatinde iftardan önce oradaki insanlara bak. Yani sanki çok kalabalık insan oruç tutmuyormuş gibi geliyor. O oruç tutmayanların bir kısmı, hepsi değil, bir kısmı eski edep, eski adab, eski usul olsa idi kesinlikle sokakta hiç kimse onların oruç tutmadığını zannetmeyecekti, bilmeyecekti. Düşünebiliyor musun? Biz senelerce gayrimüslim vatandaşlarla beraber yaşamışız. İstanbul, Ankara, İzmir gibi. Benim memleketimde de mesela Sivas'ta da gayrimüslimler vardı. Bu gayrimüslimler Ramazan boyunca fırından ekmek almazlarmış beyefendi. Ramazan boyunca. Ne yiyor bu adamlar? Ha? Önceden alırlarmış. Akşam alırlarmış. Herkesin ağzının açıldığı zaman alırlarmış ve hiçbir gayrimüslim açık olan, zaten açık olmazmış da, açık olan efendim lokantalara falan girip de yemek yemezmiş. Bu bir adab, bu bir edep, bu bir saygı, karşındaki insana saygı. Din de bu saygıyı emrediyor. İşte bu saygı da salih ameldir. Bu saygı da salih ameldir. Şimdi hemen bizim gençlere bakıyorum ben, şöyle oturuyor. Şöyle. Kim var karşısında? Karşısında onunla program yapan kırk yaşında, elli yaşında, altmış yaşında bir insan var. Yani o insana saygısı yok. O insana saygısı olmadığı gibi milyonlarca insan bizi seyrediyor, sizi seyrediyor.
Ekran.
Bu insanlara saygın yok mu arkadaş? Ha, onun için bu millet büyük milletti. Büyük milletti. Büyüklüğü nereden geliyordu? Büyüklüğü dini ve milli değerlere saygısından ileri geliyordu bu millet.
Ya biraz biraz yaşantımızın içerisinde ya büyüklerimizin de evlerden çekilmesi, farklı evler bilmem ne, ailenin dağılmasıyla ilgili de ciddi bir sıkıntı bu aslında. Yani temsili, bunların temsili olarak önümüzde gösteriliyor olması, görülüyor olması, yani atamızda, dedemizle birlikteki yaşantıyla elde ettiğimiz bir takım kültürel değerler aslında bunlar. Yani bunları çok fazla böyle anlatarak insanlara kabul ettirmek çok zor.
İşte yaşayarak, tabii yaşayarak.
Yaşayan örnekleri görmek lazım. Aşık olacak, sevecek bu tip insanı ki bu tip insanları alaka gösterecek, rol model diyorlar, bakacak falan.
Ha, tabii.
Yani bu hakikaten ciddi bir sıkıntı günümüzde.
Yani biz biz bir milletiz Gürkan Bey ve büyük bir milletiz biz. Biz büyük millet olduğumuz için herkes bizimle uğraşıyor. altı yüz sene dünyada söz sahibi olan bir başka devlet yok. O biziz. altı yüz sene. yirmi iki yaşında bir komutanın fetihte bulunduğu yok ya dünya tarihinde. O bizde var.
Bize ait ama bizim de işte milli ve dini duygular diyorum. İkisini at başı götürmek mecburiyetindeyiz. At başı. Şimdi bir anekdot var. Bana üç veya beş dakika, dört dakika vermek durumundasın.
Şöyle yapalım mı hocam?
He.
Şöyle yapalım. Şimdi bir girizgah yaptık, bir ön sohbet yaptık. Ve Erdal'ın sesini de e, bir duyalım. Oradan da bir ilahi alalım.
Zaten neşem kaçtı. Hadi tamam.
Yok hocam.
Arkası yarın.
Hocam en neşeli yeri burası.
Baba bir şey demedik tamam. E, eskiden böyle iştirak ediyordum. Ben ayıplamışlar.
Kim ayıplamış?
Ayıpladıkları için şimdi onu da yapamıyorum.
Hocam yani olur mu hocam?
Evet. Öyle demişler. Evet.
Şimdi orada perküsyon çalan arkadaşımız böyle yapınca hocam ayıplamışlar, olur mu? Perküsyon oradan böyle geliyor hocam.
E baba niye yapalım öyle işte. Evet.
Ne var ilahi olarak Erdal'ım şimdi sırada? Şu, aa hocam şimdi buna yapılır artık.
Hmm. Bir şey demedik.
Bu da yapılır artık. Hadi bakalım.
Bir şey demedik.
Hadi bakalım Erdal'ım.
Şol cennetin ırmakları akar Allah deyo deyo.